Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Sosyal paylaşım derslerimiz devam ediyor. En son dersimizde profil sayfamızda ayarlarım bölümünde hesap ayarlarında şifremizi değiştirebiliyorduk. Şifremizi değiştirmenin programlamasını yapmıştık. Hesabımızı silmenin programlamasını yapmıştık. Bu dersimizde ise profil sayfamızda paylaştığımız yazıların, paylaştığımız durum güncellemelerini sadece ilk 20 son 20 tanesini göstereceğiz. Kullanıcıların paylaştığı son 20 tane. 20 tanesinden sonrası veri tabanımızda yer kaplamaması için silinecek. Yani 20 tanesinden sonrası 21. 22. otomatik olarak silinecek. Sadece hep paylaştığımız son 20 tweet diyorum. Durum güncellemesi burada zırvala demiştik biz buna. Zırvalamalarımız kalacak. Sadece son 20 tanesi olacak. Şimdi bunun için öncelikle Dreamweaver'a yine gelelim. Kod bölümünden şöyle zırvala field'ını aldığımız bölümü de bir while loop döngüsü, while döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Neredeydi o? Şuradan bulalım. If isset zırvala field demiştik sanırım. If, evet şurası if isset zırvala field. Şimdi şurada yeni bir bölüm oluşturacağız. Şöyle şöyle ayıralım şurayı. Şöyle ne diyelim buraya? Zırvalamaları durum güncelleme diyelim. Ya da zırvalama diyelim arkadaşlar. Aklınızda kalsın, hatırlayın. Daha çağrıştırıcı olur. Zırvalamaları sınırlama başlangıç diyelim. Bu başlangıç. Aşağı kısma da son diyelim. Son. Evet, şimdi bu bölümde bir while loop döngüsü oluşturacağız. Fakat while loop döngüsü oluşturmadan önce bir SQL oluşturmamız gerekiyor. Hemen yine dolar işaretiyle dolar işaretimiz nerede? Dolar işaretimizde SQL ne diyelim? Zırvala sil diyelim. SQL zırvala sil. Yine eşittir diyoruz. Eşittir MySQL query diyerek bir query oluşturacağız öncelikle. MySQL query diyerek bir query oluşturacağız. Evet, şimdi query dedik. Bir query oluşturmamız gerekiyor. Şöyle tırnak işaretleri arasında aslında şu yukarıda bir query olması gerekiyor. Alabiliriz ya da elle yazalım. Fark etmez. Şöyle select diyelim. Select Select çarpı diyerek tüm from nereden? Veri tabanımızdaki alacağımız tablodaki tüm verileri alalım. Fakat hangi verileri alacağız? Zırvala'dan alacağız. Zırvala tablomuzdan alacağız. From boşluk zırvala where diyeceğiz tabii ki. Bakalım şuralarda şey de olması lazım. From, evet, buralarda varmış. Şunu şöyle alalım. Gerçi yazdık. <laughs> Önemli değil. Neyse. Neredeydik? Şuradan, evet. Zırvala şuraya yapıştıralım. Fakat neye göre alacağız? Üye ID'sine göre alacağız. Üye ID'sine. Şuradan zırvala tablomuzdaki üye ID'sine göre alacağız verilerimizi. Üye ID'sine göre aldıktan sonra bir de ne yapmamız gerekiyor? Sıralamamız gerekiyor. Order by neye göre sıralayacağız? Zırvalama zamanına göre sıralayacağız. Ne peki, nasıl olacak? İlk paylaştığı, son paylaştığı hangisine göre olacak? Sondan yani en son paylaştığından yeniye doğru gitmesini istiyoruz. Şöyle yapacağız. Order by zırvalama zamanı diyelim. Descending limit 20 diyelim. Limiti de 20 verelim. Evet, şöyle yapalım. Order by zırvalama zamanı descending limit 20. Noktalı virgülümüzü şuraya koyalım. Evet. Şimdi ise yapmamız gereken şey zırvalamalarımızı, yani paylaştığımız durum güncellemelerini indekslememiz lazım. Ve o indekslemeleri belli bir kurala göre arttırmamız lazım. Bir while döngüsü yapmamız lazım. While boyunca demek, yani belli bir şey boyunca tekrar etmesini istiyoruz. O şey tekrar bittikten sonra ise belirteceğimiz işlemi yapacak. Belirteceğimiz işlem ise silme işlemi olacak. Şimdi dolar işaretiyle ZI diye bir değişken tanımlıyorum. Zırvalama ID'si diyelim şöyle. Zırvalama ID'si eşittir diyorum. Eşittir bir noktalı virgül diyorum şimdi. Noktalı virgül dedim 1. Şimdi while döngüsünü koyacağım. Bu başlangıcımız oluyor. İndeksin başlangıcı 1 olacak. 1'den başlayacak. Sıfırdan başlatmıyoruz. Şimdi while diyoruz. While şöyle satır dolar işaretiyle satır diyelim. Row da diyebilirsiniz. Ben genelde row kullanıyorum. Fakat bugün her şeyi Türkçe kullanalım. MySQL fetch array diyoruz. MySQL fetch array diyerek veri tabanımızdaki verileri yakalayacağız. Neye göre yakalayacağız peki? Zırvalama şu SQL'imize göre yakalayacağız. Şuradan dolar işaretini de koyalım.
Koyamadık dolar işaretini. Evet. Bu SQL zırvala sil oluşturduğumuz query'e göre yakalayacağız şimdi. Fetch tutup getireceğiz. Fetch tutup getirmek anlamlarına geliyor İngilizce'de. Şimdi şöyle while döngümüzü açalım. Şuradan while döngüsünü kapatalım. While döngüsünü kapattık. Şimdi dolar işaretiyle ne diyelim? Zırvalama ID mi diyelim? Ne demiştik? Zırvalama ID'si diye bir değişken tanımlayalım. Zırvalama alt ID diye bir değişken tanımlayalım. Ve satır diyerek bunu veri tabanından getirelim. Veri tabanından şöyle noktalı bir köşeli çift tırnak ID diyoruz buraya. Dolar işaretiyle ID diyoruz. Evet. ID'mizi buraya yazdık. Şimdi bir if statement oluşturmamız gerekiyor. Zırvalama ID'sinde. Öncelikle bir if statement oluşturalım. If diyoruz. If dolar işareti dolar işareti zi şöyle yapalım. Büyüktür 20 diyelim. 20. Evet. Şöyle parantezimizi açalım. Parantezimizi kapatalım. Parantezimizi kapatalım. Şöyle şunun arasında fazla şey olmasın arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Zi büyük 10 yazmışız. 20 yazacağız şuraya. 20. Tamam. Şimdi ise yeni bir değişken tanımlayarak bu döngü içerisinde 20'den sonrakileri sileceğiz. İndekslemede 20'den sonrakileri sileceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Dolar işaretiyle zırvala sil diyelim. Yeni bir değişken tanımlıyoruz. Zırvala sil. Zırvala sil diyoruz. Zırvala sil diyoruz. MySQL query diyoruz. Yeni bir query oluşturuyoruz. Aynı query'miz içerisinde gördüğünüz gibi bir burada query'miz var. Bir burada query'miz olacak. Bir de burada query'miz var. Yani query'leri if statement ve while loop döngülerinin içerisine entegre ediyoruz. Şimdi şuradan pardon. Şöyle dolar işaretiyle değil tabii ki, tırnak işaretleri arasında delete diyoruz. Delete silmek demek. Delete from nereden? Zırvala tablomuzdan. Zırvala tablomuzdan silecek. Neye göre silecek? Where id eşittir tek tırnak dolar işaretleri dolar işareti. Neye göre silecek peki? Zırvalama ID'sine göre, tanımladığımız süredeki zırvalama ID'sine göre silecek. Yani burada ne yaptık arkadaşlar? Değişkenleri daha önce de yaptığımız gibi domino taşları halinde dizdik. Hepsi birbirine eşit. Bir tür labirent de diyebilirsiniz buna. Zırvala sil değişkenimiz Burada tanımladığımız ilk query'miz. Bu query'den zırvalamalarımızı, paylaştığımız durum güncellemelerini zırvalama zamanına göre descending bir şekilde alıyoruz. Yani en son paylaştığından ilk paylaştığına doğru. Sonra zırvalamaları indekslememiz gerekiyor. While loop döngüsünün içerisinde şuraya noktalı virgül koyalım da arkadaşlar, sonra çalışmaz görmüşken. While loop döngüsünün içerisinde ZI'yi indeksliyoruz. Öncelikle 1 veriyoruz. Ve while loop'ta MySQL fetch array oluşturarak tutup çekip getirerek zırvalama ID'sine göre getireceğiz. Ve o da bizim burada paylaştığımız zırvalamaların hepsinin bir ID'si var. O ID'lere göre alıyoruz. Sonra if diyoruz. Zırvalama indeksi, yani zırvalamalar 20'den büyükse zırvala sil diyoruz. Delete from zırvala where ID zırvalama ID'sine göre silecek veri tabanımızdan. Tabii ki henüz bu bir kere tekrar ediyor şu an. Yaptığımız işlem bu while döngüsü bir kere tekrar ediyor. Bunu 20'ye kadar yani sürekli tekrar etmesi için zırvalamaları sürekli arttırmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacağız. Dolar işareti Z I artı diyoruz. Artı noktalı virgül. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Şöyle düşünürsünüz. Pardon, çift break yaptık. ZI eşittir, matematiksel anlamı ZI eşittir ZI artı 1 demek. Yani her seferinde Z zırvalama indeksini üzerine artı 1 koyarak, yani mesela zırvalama indeksi 1 ise buraya şuraya 1 yazıyoruz. 1 artı 1 2 oluyor. 2 ise 2 artı 1 3 oluyor. Her seferinde bir defa arttırıyor zırvalama indeksimizi. Bir defa arttırıyor. Matematiksel ifadesi bu bunun. Bu anlama geliyor. Yani şu 20 olana kadar devam edecek. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Benim bakayım sanırım fazla şeyim yok. 20 tane zırvalamam yok. Silmez. Fakat kodlar doğru. Şu an bakayım kaç tane var. Evet, çok az var. Şunun boyutunu da yükseltebiliriz. Şuranın yüksekliğini siz yükseltebilirsiniz. Hatta ben yükselteyim de şurayı. Scroll bar'ı göstermek için yapmıştık size. Her neyse, ben onu sonra yükseltirim. Şu an çok fazlam yok. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 tane falan var. O yüzden 20 çalışmayacaktı. Şimdi bunu 4 yaparsam 4 tanesi diğerlerini silecektir. Şu an şuradaki kodlama doğru. Herhangi bir hata yok. Son bir kez daha bakayım. Evet, herhangi bir hata yok. Siz bunu kullanabilirsiniz. Böylelikle zırvalamaları, MySQL veri tabanından verileri silmeyi de öğrendiniz. Zaten silmeyi biliyordunuz fakat while loop döngüleri içerisinde birden fazla MySQL query oluşturmayı da öğrenmiş oldunuz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.